Gaziantep'te çarşıya çıkan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'le birlikte bir baharatçıya girdi. Baharatçıdaki sohbetin konusuysa Bakan Nebati'nin memleketi Urfa'nın isotuyla ilgiliydi.
Bir dizi temaslarda bulunmak üzere Gaziantep'e giden Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati kent merkezindeki tarihi çarşıyı ziyaret etti. Bakan Nebati'ye Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de eşlik etti. Bakan Nebati'nin çarşı ziyareti renkli görüntülere sahne oldu. Şanlıurfalı olan Bakan Nebati tarihi çarşıda bir baharatçıya da girdi. Bakan Nebati ile Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin baharatçıda isot konusunda sohbet etti.
Sen nerelisin?
Gaziantep'te.
E, ta, neresinden ama? İçinden mi?
Köylerinden, eteğinden.
Köylerinden. Ben de Ha, ha bak biberimiz var.
Şanlıurfalıyım Sayın Bakanım.
Neyse bir biber.
Bu özel. Bu rengi ancak size ait.
Yani, yani el koymuyorsun değil mi abla?
Ama biz bunu
Hiç hiç yok, hiç karışamayız.
Allah razı olsun.
Size ait.
Allah ne
Güzel görsel
bunun çok
muradın varsa.
yakaladın mı baharatlarla?
güzel isot salçasını yiyoruz biz.
Yoksa biraz yerine duralım bir daha al sen.
Isot salçası.
Gülümseten diyaloğun ardından Bakan Nebati baharatçıda hatıra fotoğrafı çektirdi.